Merhaba arkadaşlar. Bugün de Türkiye'de ticaretle devam ediyoruz. Ticaret arkadaşlar her türlü mal ve hizmetin alınıp satılması eylemidir. Ticareti etkileyen unsurlara baktığımız zaman nüfus ve yerleşmeden bahsedeceğiz. Ki nüfusun fazla olduğu alanlarda talep de fazladır. Yani pazar alanları geniştir. Talep fazla olduğu için ticaret de daha canlıdır arkadaşlar. Gene yollar ve ulaşım şartlarını söyleyebiliriz. Ulaşım iyiyse eğer ticaret çok daha fazla gelişecektir. Bir de ekonomi üretim dengesi önemlidir. Çünkü üretim ve tüketim fazla olması gerekiyor ki ticaret canlı olabilsin. Ticareti kendi arasında 3 ana kısımda inceleyeceğiz. İç ticaret, dış ticaret ve transit ticaret diye. İç ticarette arkadaşlar bir ülkenin bölgeleri arasında yapılan ticari faaliyetlerin tümüdür. Türkiye'de son yıllarda iç ticaret hacmi sürekli büyümüştür. Çünkü Türkiye'de artık iklim şartlarının bölgeler arasında farklı olması, tarım ürünlerinin bölgeler arasında farklılık göstermesi, gene ulaşım imkanlarının gelişmesi, iletişim araçlarının gelişmesi, iletişimin daha kuvvetli olması artık, nüfusun hızla artması, gene Türkiye'nin ekonomik düzeyinin yükselmesi ve vatandaşların satın alma gücünün artması iç ticaretin gelişmesinde etkili olmuştur arkadaşlar. İç ticaret çekim ve dağıtım merkezlerini sınıflandırabiliriz. Nasıl sınıflandıracağız? Büyük şehirler, orta büyüklükteki şehirler, sanayi faaliyet bölgeleri, turizm, tarım, işte pazar, fuar alanları diye sınıflandırabiliyoruz. Büyük şehirler için diyoruz ki arkadaşlar bu kentler hem mal hem de hizmet üretim merkezleridir. Aynı zamanda büyük şehir olduğu için, nüfus fazla olduğu için tüketim de fazla olan merkezlerdir bunlar. İhraç ve ithal edilen malların tüm ülkeye dağıtıldığı çok büyük ölçekli ticaret merkezleridir. İşte örnek olarak İstanbul'u söyleyebiliriz, İzmir'i söyleyebiliriz ki zaten en büyük ticaret merkezimiz İstanbul, ikincisi İzmir. Sonra Ankara, Bursa, Antep, Adana gibi kentlerimizi söyleyebiliyoruz arkadaşlar. İstanbul'da ülkenin her yerine ticaret gerçekleşiyor. Türkiye'de iç ticaretin %40'ı, ithalatın yarısından fazlası, ihracatın da %60'ı zaten İstanbul'da gerçekleştiriliyor. Son yıllarda bir de kongre turizmi diye bir alan çıktı. Kongre turizminin de etkisiyle iyice cazibe merkezi haline gelmiş durumda İstanbul. İzmir dedik ki ikinci büyük şehrimiz ticaret anlamında. Bunu bu kadar bilmek yeterli. Orta büyüklükteki şehirlere baktığımız zaman arkadaşlar bu şehirlerin etki alanları birazcık daha sınırlı. Belli bir bölgeden malları alıyorlar. İşte bu şehirlerde topluyorlar ve büyük tüketim merkezlerine gönderiyorlar.
Konumları itibariyle ticaret merkezi haline geliyorlar aslında. Mesela Konya ve Kayseri İç Anadolu'da ulaşımın kolay olabilmesi anlamında ticaret merkezi haline gelmişler. Malatya, Erzurum, Elazığ, Doğu Anadolu'da gene ticaret merkezi haline gelmişler. Antep, Diyarbakır, Urfa, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Samsun, Trabzon, Karadeniz'de, Adana, Mersin'de, Akdeniz'de bölgesel ticaret merkezleri konumuna gelmiş arkadaşlar. Sanayi faaliyet bölgeleri var. <clears throat> Bunlar da büyük sanayi tesislerinin kurulduğu alanlardır. Mesela işte Adapazarı ile İstanbul arasında bir sanayi bölgesinin oluşması gibi. Ya da işte mesela maden rezervlerinin zengin olduğu bölgelerdir. Zonguldak Kömür Havzası gibi. Bunlar sanayi faaliyet bölgeleridir. Ticari açıdan çekim ve dağıtım merkezleridir aynı zamanda. Gene nüfus yoğunlukları nedeniyle tüketim merkezleri durumuna da gelebiliyorlar. Özellikle İstanbul'da Adapazarı'ndan bahsedebiliriz. Nüfus yoğunluğu sebebiyle tüketim merkezi olmasını. Bir diğeri turizm bölgeleri. <clears throat> Turizm merkezleri özellikle sezonluk artan talebe bağlı olarak büyük tüketim merkezi haline dönüşüyorlar. Yani yıl boyunca değil de işte sezona bağlı olarak tüketim merkezi haline dönüşüyorlar. Ne var işte gıda maddeleri, içki, giyim, turistik eşyalar gibi ürünler. Gene konaklama tesislerindeki işte yatak talebi büyük ticari kazançlar sağlatıyor bu bölgeler için. İşte Antalya, Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Çeşme <clears throat> buralara örnek verebiliriz arkadaşlar. Özellikle sezonluk olarak iç ticaretin canlanmasında çok büyük rol oynuyorlar. Tarım bölgelerine baktığımız zaman tarımsal faaliyetlerin yoğun olduğu alanlarda canlı bir ticaret oluşuyor. Niye? Çünkü iç ve dış pazarlara ürünler gönderen, işte gene iç ve dış pazarlara dağıtım yapan bölgeler bunlar. Özellikle mesela Karadeniz'de tarım bölgesi ne var? Çay ve fındık iç ticarette çok canlandırıyor. Gene Akdeniz'deki tarım bölgeleri turunçgillerle ticareti canlandırıyor. İç Anadolu'da buğdayın, gene Ege bölgesinde üzümün, incirin iç ve dış pazarlara gönderildiği ve ticareti canlandırdığını söyleyebiliriz. Hal, pazar, panayır ve fuarlardan bahsedeceğiz. Haller yaş meyve sebzelerin satışa çıkarıldığı yerler arkadaşlar. Bu yüzden önem taşıyorlar. Panayırlar yılın belli dönemlerinde belirli bir süre için kurulan alışveriş alanları. Bunlar da gene belirli sürede, belirli dönemlerde ticareti canlandırıyorlar. Fuarlar ticaret, sanayi, tarım ve kültür alanlarında hem bölge için hem de ülke imkanlarının gücünü tanıtabilmek için oluşturulan alanlar arkadaşlar. Mesela İzmir Fuarı'nı burada örnek verebiliriz. Yılın belli bir döneminde kuruluyor. İzmir Enternasyonal Fuarı'ndan bahsediyorum. Her yıl kuruluyor ve çok büyük oranda ticaretin gelişmesine, canlanmasına sebep oluyor arkadaşlar.
Geldik ikinci kısma, dış ticaret. Dış ticaret de bu sefer ülke içinde değil, ülkeler arasında mal alışverişine deniliyor. Ülkelerde şöyle bir durum var, yani dış ülkelerden mal satımı varsa, yani biz dış ülkelere ürünleri gönderiyorsak o zaman ihracat yapmış oluyoruz, dış satım diyoruz. Eğer dışarıdan ürün alıyorsak ona da ithalat diyoruz, dış alım diyoruz arkadaşlar. İthalat ve ihracat dengesi dediğimiz zaman işte satımın ve alımın dengede olması. İşte dış ticaret açığı dediğimiz zaman ithalatın ihracattan fazla olması, yani çok alıyoruz ama az satıyoruz. Dış ticaret fazlası dediğimiz zaman demek ki çok fazla satmışız, ihracat fazla, ithalat az. Bunun gibi şeyleri de bilmemiz gerekiyor. Ülkede ithalat ve ihracat hareketleri 80 öncesi ve sonrası şeklinde ayırıyoruz. Çünkü 80 dönemine kadar Türkiye bir tarım ülkesiydi. Bu yüzden ihracatında daha çok işte üzüm, incir, fındık, pamuk gibi böyle tarım ürünleri yer alıyordu. Gelişmemiş bir ülke konumundaydık o zamanlar. Ama ne ithal ediyorduk o dönemde? Makina, işte elektrikli ev eşyaları, ulaşım araçları, ölçü aletleri, yani daha teknolojik şeyleri ithal ediyorduk. Bu yüzden de o dönemlerde dış ticaret açığı çok fazla çıkıyordu arkadaşlar. Ama 80 sonrasında ekonomik anlamda birazcık daha gelişme gösteriyoruz biz. Gene işte serbest piyasa ekonomisine geçiş yapıyoruz. O yüzden birazcık daha 80 sonrasında ihracata dayalı sanayileşme politikasını benimsiyoruz. Ve dış satımımız bu dönemden sonra, yani 80'den sonra artmaya başlamış arkadaşlar. 96 yılında Gümrük Birliği'ne giriliyor. AB'den alınan sanayi malları ithalatında artış oluyor bu durumla. Tabii bu durum biraz sıkıntılı. Çünkü ülke içerisine dış piyasanın ürünleri geliyor. Böyle olunca iç piyasada üretici zor durumda kalıyor ama aynı zamanda rekabet de oluşuyor. Dışarıdan alınan ürünler kadar kaliteli ürünler oluşturuluyor arkadaşlar. Kaliteli ürünler yapıldığı için de artık yerli üreticinin güveni kendine geliyor ve artık kendi ülkemizde ürettiğimiz ürünleri biz dış piyasaya da sürmeye başlıyoruz bu dönemlerde diyebiliriz arkadaşlar. Türkiye'nin dış ticaretiyle alakalı diyeceğiz ki mesela Türkiye'de dış ticaret hacmi her geçen yıl büyüyor, ihracat sürekli artıyor. Dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz buna rağmen hala daha dış ticaret açığı veriyoruz. En önemli sebebimiz de biz ekonomik değeri yüksek olan ürünleri daha çok ithal ediyoruz. Bu yüzden açık veriyoruz. İhracatımızda en fazla paya AB ülkeleri sahip.
İhracatımızda gene ekonomik faaliyet kollarına göre dağılışına baktığımız zaman sanayi, tarım ve madenciliği söylüyoruz. Ki bir önceki derslerde bahsetmiştik, şurası çok üzücü. Çok büyük zenginliğe sahip olmamıza rağmen %2 gibi bir payı var ihracatımızda. Hatta burada da %92'si sanayi ürünleri, %6'sı tarım ürünleri, %2'si maden ürünlerine ayrılmış durumda. İthalatımızda ekonomik faaliyet kollarına göre baktığımız zaman gene önde gelen endüstri, sonra maden, sonra tarım alıyoruz biz. Yani hem ithalatta hem ihracatta en fazla paya endüstri ürünlerinde görüyoruz. Petrol ve doğalgazı çok yüksek oranda alıyoruz arkadaşlar. Tamamen dışa bağımlıyız bile diyebiliriz hatta. Bu da arkadaşlar sanayinin gelişimini ve dış ticaret açığının habire artmasını sağlıyor. Sanayinin gelişmesini engelliyor, dış ticaret açığının da artmasına sebep oluyor. En fazla ihracat yapan illerimiz İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir, Ankara, Antep, Manisa, Denizli diyeceğiz. En fazla ithalat yapan illerimiz de İstanbul, Kocaeli, Ankara, İzmir, Bursa, Antep, Hatay, Adana, Denizli, Zonguldak. Dış ticaretimizde önemli sınır kapılarımız var. Kapıkule Edirne'den Bulgaristan'a. Ha burada Şırnak'ta Irak'a açılan sınır kapımız arkadaşlar. Gene biz savunma ve bilişim sektörlerinde çok fazla ithal ürün alıyoruz. Dışa çok fazla bağımlıyız arkadaşlar. Dış ticaret hacminde ihracatımızda en fazla paya sahip olan Almanya. İhracatı en fazla Almanya'ya yapıyoruz. İthalatta da en fazla Rusya'dan ürün alıyoruz arkadaşlar. Rusya'ya biz yaş meyve sebze satıyoruz. Rusya'dan petrol, doğalgaz alıyoruz. Hiçbir şekilde denge yok burada. Dış ticaret dengesi yok. O yüzden arkadaşlar en fazla dış ticaret açığını da Rusya'ya veriyoruz. Dış ticaret açığımız Rusya ile oluyor. En fazla ticaret yaptığımız komşumuza baktığımız zaman da o da Irak arkadaşlar. Türkiye tarihinde hep bir dış ticaret açığı olduğunu görüyoruz. Sadece iki dönemde dış ticaret fazlamız olmuş. O da 1930'da 1940 yıllarında, geri kalan bütün dönemlerde dış ticaret açığı vermişiz. Türkiye'nin ihracatında yer alan başlıca ürünlere baktığımız zaman, yani sattığımız ürünlerde tekstil ürünlerini çok fazla satıyoruz. Aynı mantıkla dokuma ürünlerini çok fazla satıyoruz. Unlu mamuller, gıda ürünleri, motorlu ulaşım araçları, demir çelik, işte çimento, cam, porselen, elektrikli alet, beyaz eşya, tarım ürünleri, maden, mobilya, bunları satıyoruz. Ama dışarıdan ulaşım aracı, kimyevi ham madde, savunma araç gereçleri ki çok fazla dış ticaret açığının verilmesine sebep olan sektörlerden bir tanesi. İlaç, tıbbi cihaz, işte elektrik, elektronik aletleri, optik cihazlar. Özellikle arkadaşlar madenler dediğimizde petrol, doğalgaz gibi böyle baba madenleri biz dışarıdan alıyoruz.
En çok ithalat yaptığımız ülkelere baktığımızda arkadaşlar Rusya'ya, Çin'e ve Almanya'ya ithalatımız var. En çok ihracat yaptığımız Almanya, İngiltere, İtalya ve Irak. Irak arkadaşlar komşularımız içinde en fazla ihracat yaptığımız ülke. En çok da komşularımız içinde tabii gene en çok dış ticaret fazlası verdiğimiz ülkedir arkadaşlar. Türkiye'nin en çok ticaret yaptığı kıta Avrupa kıtası. Avrupa kıtası içerisinde de dış ticaret fazlası verdiğimiz ülke gariptir ki İngiltere. Çünkü biz daha çok Almanya ile alışveriş yapıyoruz. İngiltere'den dış ticaret fazlası oluşuyor. Türkiye'nin miktar olarak en fazla dış ticaret açığı verdiği ülke Rusya. Bunu tekrar söylüyoruz. Çünkü biz Rusya'ya yaş meyve sebze satıyoruz. Onlardan petrol, doğalgaz alıyoruz. Çok fazla dış ticaret açığı veriyoruz arkadaşlar. En önemli dış ticarette en önemli yere sahip olan ürünleri petrol ve türevleri, yani doğalgaz, işte mineral yağlar, mineral yakıtlar diyebiliriz. Makine aksamları, demir, çelik, elektrik, elektronik, motorlu taşıtlar alıyor. En fazla dış ticarette önemli yere sahip olan ürünler bunlar. Türkiye'nin sektörel bazda en fazla zararı petrol ve doğalgazdan gerçekleştirdiğini görüyoruz. En fazla ticaret fazlası verdiği sektörde dokuma arkadaşlar. Biz tekstil ürünlerini çok fazla satıyoruz. Ama buna rağmen şimdi bizde pamuk üretimi de çok fazla. Pamuk üretimimizin fazla olmasına rağmen biz dışarıdan pamuk ve pamuk ipliği alıyoruz. Aslında bu güzel bir şey çünkü çok fazla üretimimiz olmasına rağmen tekstil sanayisinin çok gelişmesine bağlı olarak üretim bize yetmiyor. Sanayimiz çok geliştiği için tekstil üzerine biz gene dışarıdan pamuk ve pamuk ipliği almak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Gene Türkiye'de hayvan sayısı çok fazla ama biz canlı hayvan almaya devam ediyoruz. Genelde komşularımızla ticaretimiz var ama sınırımızın olmadığı en doğuda Çin, en batıda da Amerika'da ticaretimizin oldukça geliştiğini söyleyebiliriz. En çok zarar ettiğimiz komşular içerisinde en çok zarar ettiğimiz de İran. Çünkü İran'dan da biz gene petrol ve doğalgaz alıyoruz. Zaten dediğimiz gibi en fazla açığı petrol ve doğalgazdan veriyoruz zaten. Komşularımızdan da kar ettiğimiz Irak var, Azerbaycan, Bulgaristan, bunu söyleyebiliriz. Biz hem ihracatta hem ithalatta en fazla arkadaşlar deniz yolunu kullanıyoruz. Çünkü daha ucuz bir ulaşım yolu. Yol yapım maliyeti yok, çok fazla işçi ücreti yok, daha fazla ürün depolanabiliyor, taşınabiliyor. O yüzden deniz yolunu daha fazla tercih ediyoruz. Deniz yolundan sonra karayolu, hava yolu, demir yolu gibi sıralayabiliriz arkadaşlar.
Geliyoruz üçüncü ticaret türüne, o da transit ticaret. Bu ne demek arkadaşlar? Başka ülkelerin Türkiye'nin ulaşım sistemlerini kullanarak yapmış oldukları ticaret. Yani başka bir ülke bizim limanlarımızı kullandığında, bizim karayollarımızı kullandığında, bizim demiryollarımızı kullandığı zaman transit ticaret gerçekleşmiş oluyor. Türkiye'de transit ticaret açısından çok potansiyele sahip, çok elverişli bir ülke. Çünkü Türkiye Avrupa ile Asya ülkeleri arasında köprü, İşlek bir yol konumunda. Asya ülkeleri genelde gelişmemiş üretici ülkeler, Avrupa ülkeleri de genelde gelişmiş tüketici ülkeler. Yani üreten ve tüketen arasında köprü konumundayız. Bu yüzden de transit ticaret çok fazla gelişiyor. Özellikle transit ticarette son yıllarda boru hatlarını söyleyeceğiz. Hala projeleri devam eden boru hatlarıyla Türkiye'nin stratejik önemi çok daha fazla artmış arkadaşlar. Gene üç tarafımız denizlerle çevrili, limanlarımız çok fazla kullanılıyor ve en önemlisi deniz yolunda bizde dünyanın en işlek su yolları var. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olduğumuz için transit ticaret bizde oldukça gelişmiş diyebiliriz. Bir de serbest bölge kavramı var. Serbest bölge dediğimiz arkadaşlar bir ülke sınırları içerisinde yabancı kaynakların geçişine açık tutulan, işte sınırları belirlenen bölgedir. Yani yabancı kaynaklar gümrük vergisinden muaf olarak geçiş yapıyor ürünleri. Niye peki serbest bölge oluşturuluyor ülkeler içerisinde? Çünkü yabancı sermayenin, işte yabancı teknolojinin getirilmesi için uygun ortam oluşturulmuş oluyor. Aynı zamanda sanayide ihtiyaç duyulan bazı ham maddeler kolaylıkla ulaşabiliyor. Gene sağlanan teşvik ve avantajlarla daha düşük maliyetli üretim yapılabiliyor. Bu şekilde ihracat kolaylaşıyor, hızlanıyor. Yurt dışından gelen malların transit olarak diğer ülkelere satışı sağlanıyor. Transit ticaret gelişiyor ve en önemlisi aslında yeni istihdam olanakları oluşuyor. İşsizlik azalıyor ülkede. Bu yüzden serbest ticaret bölgeleri oluşturuluyor. Ülkemizdeki serbest ticaret bölgeleri için bütün Doğu Anadolu'yu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gene İstanbul, Bursa, Samsun, Trabzon, Rize, Kocaeli, İzmir, Denizli, Antalya, Mersin, Adana, Antep, Mardin, Kayseri gibi böyle bayağı sıralayabiliyoruz. Bütün Doğu Anadolu'nun içinde olduğunu bilmeniz yeterli aslında burada. Aslında bölge bile bilmenize gerek yok. Serbest ticaret bölgesinin ne olduğunu bilseniz yine yeterlidir. Bir sonraki dersimizde de Türkiye'de ulaşımla devam ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.